50 seneden beri iddia ettiğim budur. Türkiye'de iki parti vardır. Birisi dinsizliğe, din ve tarih düşmanlığına makez Cumhuriyet Halk Partisi. Bir de onun muhalefeti partisi vardır. O görüşün zıddının partisi değil, ona muhalefet, yani düşmana tabi olmayanların partisi. Bu ikinci parti demokrasiye geçildikten beri hep iktidar oldu. Ve ihtilalle iktidardan düşürüldü, bölündü. Halk Partisi bu bölünmüşlükten istifadeyle nispi birkaç defa ortak olabildi. Şimdi onun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Onun sıkıntısı ebedi bekar gibi. Müzmin bekar gibi. Ebedi muhaliftir. Bundan kurtulmak için Türkiye'de kaos olsun, buhran olsun, iktidar zaafa uğrasın, koalisyon olsun, kendisi de bu koalisyonda bir ortaklık elde edebilsin. Devletin tamamına sahip ve hakim olma ümidi yok. Nispi 3-5 bakanlığı alırım belki. Ben de bir iktidar olurum şansı peşinde koşuyor. Başkanlığa düşmanlığı bunun içindir. Yarın yapılacak kongrenin esas gayesi budur. Bu olursa koalisyon olmayacak. Çünkü bu sistemde hükümet dışarıdan kurulacak. Dışarıdan kurulunca mecliste 40 tane parti bile olsa partilerin hükümeti olmayacak. Olmayınca ne olacak? Bir reisi cumhur, Halk Partisi zihniyetinde bir adamın seçilme şansı var mı? Veya başkan, adına ne dersen de. Asla. Mustafa Kemal mezardan çıksa, aday olsa seçilemez. Ben Sultan Vahidettin'le Mustafa Kemal'i 40 seneden beri söylüyorum. Halkın reyine sunarım. Hiç tereddüt ettim. Sultan Vahidettin'e 90 senedir sövülüyor. Mustafa Kemal de 90 senedir övülüyor. Buna rağmen. Bunların şansı yok. Reis-i Cumhur olma şansı yok. Başkanlık sistemiyle ortaklık olma şansı da yok.
O zaman bu başkanlık TÜKAK'a. Ama böyle diyemiyorlar. Bu sistem bizim koalisyon şansını kaldırdığı için iktidara ortak olma imkanını elimizden alıyor. Bunun için bunu istemeyiz demiyor. Sen rejim değiştiriyorsun diyor. Rejim cumhuriyettir. Doğru veya yanlış. Ha, beni Bahçeli cumhuriyet düşmanı ilan etti. Yeri gelmişken onu da cevap vereyim. Ben cumhuriyet düşmanı değilim. Cumhuriyet de İslamiyet'in reddettiği bir şey değil, saltanat da reddettiği bir şey değil. Emrettiği de değil ama. Bu maslahata havale edilmiştir. İslamiyet burada çok anlattım. Devlet için bir şekil emretmemiştir. Bunu şartlar tayin eder.